Herkese esenlikler arkadaşlar. 13 Kasım 2020 saat 8'de Fenomenlerin Bilim Spor'la yapmış olduğu karşılaşmaya hoş geldiniz. Fenomenlerin kaptanını görüyorsunuz. Takım kaptanı Burhi. Bu maç çok önemli çünkü zirveye oynayan bir maç. Gerçi hoş zirvede şu anda yeni CHP Spor 14 puanla lider durumda. Fenomenler ve Bilim Spor'da Fenomenler şu anda 5. sırada maç eksiğiyle 10 puanları var. Bilim Spor'un da yine 6. sırada maç eksiğiyle 9 puanı var. Arda arda geliyorlar. Eğer Fenomenler kazanırsa 2. sıraya, Bilim Spor kazanırsa 3. sıraya yerleşecekler. Beraberlik durumunda biraz durum karışacak ama yine de her iki takım da büyük ihtimalle 1 ya da 2 sıra atlamış olacak. Özellikle Fenomenler eğer 1 puan alırlarsa 3. sırada kesinlikle kendilerine yer bulacaklar. Takımların dizilişleri geliyor arkadaşlar. Haftanın maçındayız. Bol gollü bir maç olmasını diliyoruz. Bakalım hangi takım kazanacak? Hem Fenomenler hem de Bilim Spor'u biz yönetmeyeceğiz. Tabii ki kendi kendilerine oynayacaklar. Yani ikisi de PC'ye karşı oynayacak. Yapay zekaya karşı. Karşılaşmaya Jahrein'in vuruşuyla Fenomenler başlayacak. Şu anda herkes yerini aldı. 6. haftanın son maçı. Haftanın maçında Jahrein'in vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Z kuşağı. Pasını verdi Jaws. İleri doğru oynuyor. Errayan orada. Ali Demirsoy orada. Ali Demirsoy'un indirdiği yerde Ahmet Aslan var. Bu arada müthiş bir yağmur var. Özellikle bu hafta bol yağmurlu geçti. Evet, Celal Şengör'den topu aldı. Hakem devam diyor. Celal Şengör yerde ama Ahmet Aslan ileri doğru oynuyor. Kerem Can Koçak kafayla indirdi. İndirdiği yerde Yusuf Kayaalp var. John Snow ileri doğru. Elrayen kafayla Ergi Deniz Özsoy'a doğru indiriyor. Ergi Deniz Özsoy Kerem Can Koçak'a doğru gönderdiği top taça çıkıyor. Bu hafta bütün karşılaşmalar açıkçası 0-0 bitti neredeyse. Bir tek yeni CHP Spor 1-0 aldı. Sabahki maçta da Ulusalcılar Modernist Spor'la 1-1 berabere kaldılar deplasmanda. Yani haftada toplam 3 gol oldu bu hafta içinde bu maça kadar. Şimdi El Ryan sıyrılabilecek mi? Sıyrıldı. Jahrein vuruyor. Savunmaya çarptı. Ama öncesinde faul var diyor hakem. Evet, burada faul olduğu görüşünde hakem. Faul atışını Fenomenler kullanacak. Tehlikeli bir pozisyon bu arada.
Elrayan topun başında. Elrayan geliyor. Vuruyor. Barajdan döndü. Elrayan tekrar kafayla indirdi. Yusuf Kayalp alabilecek mi? Aldı topu. Pasını veriyor Cavs'a. Cavs'tan içeri doğru bir orta gelecek mi? Kerem Can Koçak'ın müdahalesi yerinde. Aziz Sancar topu kaptı. Mete Atatürk'e attı. Mete Atatürk'ten Ergi Deniz Özsoy. Ergi Deniz Özsoy ileri doğru gönderiyor. Celal Şengör kafayla indirdi. İndirdiği yerde Ahmet Aslan var. Şimdi Scorpio. Scorpio Celal Hoca'ya güzel bir top gönderiyor ama top savunmayla da İbrahim Haskoloğlu'nda kaldı. Z kuşağı şimdi içeri doğru oynadı. Errayan kafayı vurmak istedi ama olmuyor. Kerem Can Koçak. Kerem pasını verdi. John Snow, İbrahim Haskoloğlu. İbrahim Haskoloğlu. Geriye doğru bıraktı. John Snow. John Snow ileri oynuyor. Elrayan. Ergi Deniz Özsoy'da kaldı. Şimdi Celal Şengör. Erlik. İbrahim Haskoloğlu. Ergi Deniz Özsoy. Pasını veriyor Ahmet Aslan. Geriye bıraktı Ergi Deniz Özsoy. İleri doğru oynuyor Kerem Can Koçak. Scorpio. Pasını verdi Ali Demirsoy. Kerem Can Koçak. Scorpio. Scorpio. Savunmaya çarpan top dışarıya gidiyor. Ali Demirsoy topun başında. Ali Demirsoy içeri doğru. John Snow <laughs> orada bir top suratına çarptı galiba John Snow'un. Tam bir kontrol edemedi. <laughs> Evet. Top sanırım suratına çarpıyor. Ali Demirsoy. Orta içeri doğru. Z kuşağı Erlik'e doğru indirdi. Erlik. Pası Jahrein'e. Jahrein. Jahrein. Döndü Elrayan. Jahrein. Tekrar Elrayan. Tekrar Jahrein. Pasını veriyor Oğuzhan Uğur. Şimdi Erlik. Erlik'ten Oğuzhan Uğur'a. Oğuzhan Uğur pasını verdi Yusuf Kayalp. İbrahim Haskoloğlu. Sol kanatta Cavs'a. Cavs içeri doğru ama çok kötü bir orta. Ya içeriye bir doldur boşalt yapmak istedi Cavs ama çok kötü. Çağrı Mert Bakırcı. Kerem Can Koçak indirdi Celal Şengör. John Snow müdahalesi yerinde. Barış Özcan'a kazandırdı. Barış Özcan. John Snow Z kuşağı ileri doğru oynuyor. Ergin Deniz Özsoy bıraktı. Jahrein'e gelmedi Mete Atatürk'e. Umut Yıldız. İbrahim Askoloğlu. Erlik. Erlik. Pasını verdi Elrayan.
İbrahim Askoloğlu, Eren. Şimdi orta Jahrein müthiş vuruyor ama dışarıya. Gerçekten iki güzel hareket izledik. Hem Elraen'in ortası hem de Jahrein'in mükemmel bir vuruşunu izledik ama top dışarı gidiyor. Yani biraz daha aşağıda olsa ve köşelere gitse gol olması işten bile değil. Celal Şengör Z kuşağı indirdi Çağrı Mert Bakırcı. Pasını veriyor ama Burhi müthiş müdahale. Oğuzhan Uğur içeri doğru oynuyor. Elraen, Mete Atatürk orada. Mete Atatürk kafayla indirdi Umut Yıldız. Umut Yıldız. Ergi Deniz Özsoy. Pasını veriyor Ahmet Aslan. Orada müdahale İbrahim Askoloğlu'ndan köşe <laughs> direğine çarpan top taşı gitti. Kerem Can Koçak geriye Scorpio'ya doğru oynadı. Scorpio. Scorpio. İçeri doğru Aziz Sancar kafayı vuruyor. Bir an için gol dedim. Burada gerçekten Aziz Sancar'ın kafa vuruşu çok iyiydi. Barış Özcan. İleriye doğru oynadı. Jahrein. Umut Yıldız, Mete Atatürk'e. Errain önünde kaldı. Mete Atatürk'e pasını veriyor Scorpio. Geriye bıraktı Ergi Deniz Özsoy. İleri doğru oynuyor İbrahim Askoloğlu. Scorpio. Tekrar Askoloğlu. Böyle tenis maçı gibi bir oraya bir oraya gitti ama şimdi yine Scorpio. Kerem Can Koçak'a gelmedi, taç. Her iki takım da ileriye doğru hani orta sahadan orta sahayı hızlı bir şekilde geçmek istiyorlar ama bunu tam olarak başarabildiklerini söyleyemem her iki takım içinde. Jon Snow ileri doğru oynadı. Ergi Deniz Özsoy ve evet, top dışarı çıkıyor. Out. Hakem de out atışı kullandırmadan ilk yarının bittiğini açıkladı. Evet, ikinci yarı Ergi Deniz Özsoy, Mete Atatürk'e, Kerem Can Koçak ve Erlik orada. Ahmet Aslan, Ali Demirsoy pasını bıraktı Scorpio'ya. Scorpio. Erlik müdahale etmek istedi ama olmadı. Ali Demirsoy. Scorpio. İçeri doğru Jon Snow.
Şimdi Scorpio. İçeri orta. John Snow kafayla vurdu. Ahmet Aslan önünde kaldı. Ahmet Aslan'a Scorpio'ya. Scorpio karşısında Erlik var. Erren al topu. Şimdi Jahrein. Bırakacak ama olmadı. Ali Demirsoy pasını veriyor. Ahmet Aslan. Ahmet Aslan. Ali Sancar dışarıya. Burada Aziz Sancar'ın vuruşu dışarı gidiyor. Bu da Aziz Hoca'nın yani daha iyi vursaydım dediği anlar. Evet, topun başında Barış Özcan. Barış Özcan Z kuşağıyla oynadı. Z kuşağı ileri Errayan kafayla indirdi. Jahre'nin önünde kalmadı. Çağrı Mert Bakırcı. İleri doğru oynuyor İbrahim Askoloğlu. İbrahim Askoloğlu topu geliyor, alıyor. Scorpio. Şimdi Kerem Can Koçak, Yusuf Kayaalp, Ahmet Aslan. Müthiş müdahale. Celal Şengör. Celal Hoca orada ne yaptı yetti. Ayağını topun önünde koymayı başardı. Şutunu da atmayı başardı ama kaleyi tutturamadı. Burada Ahmet Aslan'ın pası, yani Celal Şengör biraz da ayağına oturtsaydı topu bir gol izleyebilirdik. Dakika 57 arkadaşlar. Durum şu anda 0-0. Erren. Scorpio. Pasını verdi Umut Yıldız. Mete Atatürk'e. Çağrı Mert Bakırcı. Mete Atatürk'e. Tekrar pasını veriyor Scorpio'ya. Scorpio ileri doğru oynadı. İbrahim Askoloğlu. Ahmet Aslan. Burhi. Şimdi John Snow. Yusuf Kayaalp. John Snow. İleri doğru oynuyor. Erren kafayla indirdi. Scorpio alacak mı? Aldı topu. Mete Atatürk'e. Ahmet Aslan. Çağrı Mert Bakırcı. Mete Atatürk'e. Ergi Deniz Özsoy. İleri doğru oynadı. Kerem Can Koçak ve John Snow. İkisi de orada yakın. Kerem Hoca aldı topu. Kerem Can Koçak içeri doğru. Celal Şengör kafasını uzattı ama dokunamadı topa. Jaws da hiç tehlikeye girmeden, hiç riske girmiyor daha doğrusu. Topu direkt dışarıya atıyor. Çağrı Mert Bakırcı. Aziz Sancar'la oynadı. Aziz Sancar Ali Demirsoy'a. Ali Demirsoy içeri doğru orta. Kerem Can Koçak kafayı vurabilecek mi? Top bir an boşta kaldı ama Barış Özcan topu alıyor.
Eren şimdi bıraktı Burki'ye doğru ama Ahmet Aslan'ın önünde kaldı. Umut Yıldız İçeriye doğru oynuyor. İbrahim Askoloğlu kafayla indirebilecek mi? Erlik. Eren. Sol kanatta Oğuzhan Uğur'u gördü. Oğuzhan Uğur'dan Jahreyn'e doğru bir pas. Jahreyn al topu. Pasını da verdi. Eren. Eren Erlik'e. Erlik. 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 Ahmet Aslan geliyor, müdahalesini yapıyor. Şimdi Kerem Can Koçak. Kerem Can Koçak. Celal Şengör. Kerem Can Koçak. Celal Şengör paslaşmaları. Ahmet Aslan sol kanattan Bilim Spor atak yapıyor. Kerem Can Koçak iki kişinin arasında kaldı. Burhan topu İbrahim Askoloğlu. Şimdi Erlik. Erlik'ten müthiş bir pas Errayen'e. Errayen. Ali Demirsoy. Kerem Can Koçak. Ali Demirsoy, Kerem Can Koçak, Ahmet Aslan üçlüsü. Paslaşıyorlar ama top Jahreyn'e kaldı. Şimdi bir kontratak olabilir mi? Oğuzhan Uğur. Oğuzhan Uğur. Jahreyn kaçtı. Errayen'e müthiş bir pas. Errayen Erlik. Erlik vurabilecek mi? Vurdu ve gol! 77. dakika. Erlik atıyor. Errayen'in pasında Erlik atıyor. Bu da Erlik'in gol sevinci. Erlik yani Jahrein'le de oynayabilirdi ama kendisi gol atmayı tercih etti. Her ikisi için de müsait. Burada Errayen'in gerçekten çok güzel bir pası var. Erlik burada mükemmel vuruyor. Bu da gol sevinci Erlik'in. Evet, Bilim Spor'da bir değişiklik var şu anda. Fenomenler 1-0 öne geçti. Kerem Can Koçak, Ahmet Aslan. Kerem Can Koçak. Pasını veriyor Ahmet Aslan. Orada bıraktı. John Snow. Eren, Erlik, Eren, tekrar Erlik. İbrahim Askoloğlu. Geriye doğru oynadı John Snow. Tekrar, tekrar İbrahim Askoloğlu. Şimdi ileri doğru Jahreyn'e doğru. Çağrı Mert Bakırcı orada. Çağrı'da kal top. Scorpio. Pasını verdi Çağrı Mert Bakırcı'ya. Çağrı Mert Bakırcı'dan ileriye doğru. John Snow'da kaldı. John Snow şimdi Jahreyn'e doğru. Jahreyn kafayla indirdi. Erlik. Pasını bıraktı İbrahim Askoloğlu. Orta yapabilir. Orta içeriye Errayen kafayı vurdu dışarıya. 85. dakikada Fenomenler şu anda 1-0 önde. Bu haftanın az gollerinden birinde Erlik attı az önce.
Ali Demirsoy da çıkıyor. Dekker giriyor oyuna. Z kuşağı şu anda ters bir pas verdi. Celal Şengör. Celal Şengör'ün hatalı bir pas. Ancak İbrahim Askoloğlu'na çarpan top dışarı çıkıyor, köşe vuruşu. Hala hakem out dedi. İbrahim Askoloğlu'na çarpmadı dedi. Bilim Spor da köşe vuruşu bekledi bu arada. Erlik. Eren. Yusuf Kayalp. Yusuf Kayalp 3 kişinin arasında pasını attı. Jahrein dönüyor, vuruyor dışarıya. Çok az farkla. Çok az farkla dışarıya gitti. Yusuf Kayalp'in burada 3 kişinin içinde pas vermiş olması oldukça takdire şayan bir hareket. Bakın burada 3 kişi arasında pası vermeyi başardı. Jahrein'e döndü, vurdu. Çok az farkla dışarıya gidiyor. Göksan Öymen. Scorpio. Yusuf Kayalp. Jon Snow. Z kuşağı. Scorpio. Top aldı. İleri doğru oynuyor. Kerem Can Koçak kafayla indirdi. İndirdiği yere Jon Snow var. Z kuşağı. İleri doğru oynadı. Erdayan Jahrein'e doğru. Top Jahrein'i geçti. Çağrı Mert Bakırcı'da kaldı. Şimdi Ergi Deniz Özsoy. O da ileri doğru oynadı ama hakem de maçı bitiriyor. Karşılaşma 1-0 fenomenlerin üstünlüğüyle bitti. Bu şekilde yani bu skorla fenomenler puanlarını 11 puana çıkarttılar ve 4. galibiyetlerini aldılar. Üstelik üst üste 4. galibiyet. Böylelikle ateistlerin üst üste almış oldukları galibiyet sayısını da geçmiş oldular arkadaşlar. Ateistler üst üste 3 kere galibiyet almışlardı. Fenomenler üst üste 4 kere galibiyet almayı başardılar. Bilim Spor'da şu anda bir yenilgi alarak avarajını da sıfıra düşürmüş oldu. Çünkü 10 tane gol atmıştı. Yediği gol 10 oldu. Fenomenler gol attıkları gol sayısını 11'e çıkarttılar böylelikle. Şu anda sıralamaya baktığım zaman sıralamanın nasıl olduğunu şimdi hemen size söyleyeceğim arkadaşlar. Sıralamada şöyle bir durum var. Şimdi bakalım. Yeni CHP Spor evet birinci sırada şu anda 6. haftayı tamamladı. İkinci sırada Fenomenler var. Üçüncü sırada da Tarih Spor var ama aralarında puan farkı yok. Yani Yeni CHP Spor 14 puanda, Fenomenler 13 puanda, Tarih Spor 13 puanda. Avaraj da şu anda önde Fenomenler. Fenomenlerin avarajı 4. Tarih Spor'un avarajı 2. Ateistler 3. sırada. Onların 10 puanı var. 7. haftaya girerken pardon 4. sırada Ateistler 4. sırada yine haftaya girecekler. Onların da puanı şu anda 10, avarajları 9, avarajları bayağı yüksek. Özellikle 5 birlik Neonurcu Spor'dan sonra bayağı bir avaraj elde ettiler. Az gol yediler açıkçası ateistler şu ana kadar. 4 gol yemişler, 13 gol atmışlar. Fenomenler ve mesela Bilim Spor en çok gol yiyen üst sıralarda yer alan takımlardan. Evet, dediğim gibi puan durumunun detaylarını Gol krallarını ve golleri, haftanın golünü hepsini tsslig.com'dan görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. 7. haftada görüşmek üzere.